Kardeşim. Kardeşim geldik.
Aa babam burada lan.
<laughs> Mı?
<laughs>
Nerede? Nerede?
Otobüsteydi la, gördün mü?
Otobüste değildi o, hayır, sadece babaya benzeyen bir adamdı.
Anne de vardı.
Anneye benzeyen bir kadındı işte ya. Boşu boşuna korkusun, onlar uyuyor evde.
<laughs> Ne ya, sen kimsin?
Ay bu kadın kim?
<laughs>
Merhaba, biz burada film izlemeye gelmiştik. Sabah sabah ne yapıyorsunuz burada çocuklar ya? Kafayı mı yediniz? Anneniz babanız nerede sizin?
Onlar geliyorlar. Biz
Onlar gelecek biraz sonra. Bizi alırım.
biz cips alalım.
Ee, ben patlamış mısır.
Hadi.
Oo, aa, donat var. Oo, oo, aa!
<laughs>
Yedim.
Şeker alalım şeker.
Ya benim donatımı yedin. Susar mısın? Aa, annen nerede? Çabuk söyle.
Ya geliyorlar dedim.
Kaç kaç kardeşim, kaç kaç. Uy, ay bunlar ne?
Ay en arkaya oturalım. <laughs>
Kardeşim ne oluyor ya?
Ay.
Aa, kardeşim. Oha. <laughs>
Hala duruyor. Çok değişik bir yere. Au! Biz korkmuşuz, tamam mı?
Aa, aa, kardeşim.
Ay. Şunu ye. Ay. Ay.
Aa! Aa! Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Kaç kardeşim kaç.
Ya ben kahve, kahvemi çaldım. Kahvemi ya, kaç kardeşim. Kardeşim.
<laughs>
Hey, para ödemediniz. Of, çabuk o çocukları yakalayın.
Tövbe. <laughs> Kaç kardeşim kaç.
Ne bekle, daha değil. Bekle. Burayı keseceğim. Kardeşim nereye gitmeliyiz? Ay dur, hemen şuraya kaç. Çabuk. Burayı da keserim.
Burası ne?
Burayı da keserim, tamam. Şimdi başlıyor. Bir, iki, üç başladı. Keseceğim ya, ondan bahsediyorum. bir, iki, üç başladı. Ah, kardeşim.
Burası neresi ya?
Ah, ah, ah. Ay.
Aa burada telefonu var kardeş.
Aa, dur bir dur dur. Aa.
<gasps> Gece oldu.
Kardeşim ne ara gece oldu? <laughs> Ben burayı kesmişiz.
Ya
bir, iki, üç tekrardan. Kardeşim biz nereye geldik böyle ya? Aa, vallahi.
bilmiyorum, baksana burada iPhone on iki telefonu var.
Hmm. Eee, bu ne? E, kahveymiş. E.
Ya sen neden başkasının kahvesini alıyorsun?
Ya ben onu yanlışlıkla almıştım.
Aa, bok var burada.
Ey! Hayır ellemesene onu, iğrenç.
<laughs> Dur elimi şurada yıkayayım.
Dur. Dur bir de nereye gidiyorsun?
Tamam. Aa, baksana burada eşya.
Tamam bir dakika bir dakika. Dur bir dakika ya dur. Bir dakika. Ya bir bekle.
<laughs> Ne oldu?
Dur. Gel buraya.
<laughs> Geldim.
Bir dakika. Birinin sesi geliyor. Çocukları bulmalıyız. Çabuk hadi. Aa! Kaç kardeşim. Kardeşim kaç. Saklanmalıyız. Kardeşim nereye saklanacağız? Ee, e, hayır oraya saklanamayız. Oraya sığmayız. Ee, e.
<laughs> Ben atayım gel.
Dur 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 ben nereye saklanacağımızı biliyorum. Çabuk. Aa, buraya giremiyoruz. Hadi hadi kardeşim ben bile kaldım.
Gir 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 kardeşim girsene.
Kardeşim. Dur bir dakika kardeşim.
Adam elimize girdi.
<laughs> Kardeşim nereye saklanacağız? Kardeşim nereye saklanacağız?
<laughs> Yani neden geriye gidiyor?
Dur dur dur. Buraya saklanalım.
Oo.
Aa, bu çocuklar nerede? Hey! Burada işte bak gördün mü buraya gelmişler. Benim dediğim doğru. Aa gördüm, patlamış mısır kovası burada. Senin kahven burada. Kahveni de içmişler. Nasıl işte bu bebeler Allah'ım ya. Yürü. Ya bu polisi aramamız değil mi? Hayır ne polisi arayacağız? Küçük çocuk bunlar. Iy, burası neresi böyle ya? İlk kez böyle bir yer görüyorum. Toca Boca. Sit...
Toca Boca mahallesinde.
Tamam. Toka... İlk kez böyle bir yer görüyorum. Burası neresi ya? Toca Boca mahallesinde. Bu ne? Kaç kaç.
Aferin, iyi, iyi iş başardın. Teşekkürler.
Ay ben oturayım.
Çok teşekkürler.
Ah, kardeşim. Çok teşekkürler bizi kurtardığınız için.
<laughs> Hii, çok tatlı.
Hadi buradan kaçmalıyız. Buradan istediğiniz bir şey var mı çocuklar? Ee, bakalım. Hayır. Hmm. Vazgeçtim, hiç istemiyorum. Dur bir dakika, bu ne?
Elbise.
Aa, çok.
Anneme çok yakışır.
Ama anne onu görürse kızar.
Nereden aldınız bunu be?
Hmm. Şimdi ne yapalım?
Şunu takacağım ben.
Ey, hayır onu çıkar, o pis. Aa, bu telefonu satalım.
Ah.
Hadi koş. Çıkalım buradan kardeşim. Çabuk otobüse bin.
<gasps> Buradalar. <laughs>
Orada değillermiş. Melek, orayı kırparım.
Bir dakika, şimdi nereye gidiyorlar? Tam buraları kırpıyorum ben. Şimdi şeye gitsinler Melek.
Çok güzel. O çok iyi gidiyor.
Ee, şimdi nereye gitsinler?
Kuaföre gitsinler. Havlu alacaklardı ya.
Hayır hayır, havlu almasınlar. Öyle gitmesinler. Bence nereye...
Annesinin iş yerine gitsinler.
Hayır.
Kafesine.
Şuraya gitsinler. Markete gitsinler.
Tamam, markete gitsinler. Bak e, babalarının babalarının iş yerinde çalışıyormuş o marketçi. Babalarına söylemiş marketçi, tamam mı?
Ama daha görmemiş. Daha görmemiş. Tamam hadi başlıyor. Ben bir iki üç dediğine başlıyor, tamam mı? Bekle. bir, iki ve üç başladı.
İki.
Ha, kardeşim oyuncakçıya geldik.
Baksana. Oyuncakçıya bak. Çok güzel.
Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz burada sabahleyin? Ee, biz bu telefonu bulduk, satmaya geldik. Ne? Oo. Ee, tamam. Verin bakayım bunun hangi telefonmuş. Wow!